Daha önce yaptığımız film tavsiyeleri videoları gibi bu kez de IMDb'de 7 ve üzerinde puan almış birbirinden farklı türde orijinal filmleri bir öneri listesi haline getirdim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden ilk filme geçelim. Uzun yıllardır görüşmeyen, birbirlerine küs 3 kardeşin babalarını kaybetmesi sonrası Hindistan'a giden bir trendeki spiritüel yolculuklarını konu eden The Darjeeling Limited, Royal Tenenbaums, The Grand Budapest Hotel gibi filmlerin yönetmeni, kendine özgü sinema diliyle tanıdığımız Wes Anderson'ın görece daha az bilinen filmlerinden biri. Bu üç kardeşin yolculuk sırasında hem birbirleriyle hem de iç dünyalarıyla yüzleşmek zorunda kalacakları yapımda, yönetmen Royal Tenenbaums'ta yaptığına benzer bir şekilde Amerikan aile yapısına eleştirel bir gözle bakmayı tercih ediyor. Wes Anderson'ın diğer filmlerinde de rol alan Owen Wilson, Adrien Brody, Jason Schwartzman yönetmeni bu kez de yalnız bırakmıyor. Harika müziklere sahip, bol bol kahkaha vadeden bu 91 dakikalık seyirlik, yol filmlerini seviyorsanız mutlaka izlemeniz gereken yapımlardan. Ayrıca filmi izlemeden önce Wes Anderson'ın Hotel Chevalier isimli kısa filmini de izlerseniz seyir tecrübeniz ikiye katlanacaktır. Amerika'da başkanlık seçimlerine 2 hafta kalmıştır. Başkan ise skandal bir olay sonrası adeta tekrar seçilme şansını kaybetmiştir. Başkanın halkın gözünde düşen itibarını tekrar kazanabilmesi gerekiyordur. Bu noktada medyayı manipüle etme kararı alır. 1997 yapımı Wag the Dog konusu itibariyle günümüzde sosyal medyanın yaptığı manipülasyon ve algı oyunlarının geçmişte medya şirketleri tarafından özellikle televizyon kullanılarak nasıl yapıldığını anlatan bir sinema filmi. Film, medyanın gücünü, algı oyunlarının nasıl yaratıldığını ve halkların nasıl manipüle edildiğini Amerikan medyasını sarkastik bir şekilde eleştirerek anlatıyor. Başrollerinde ise Dustin Hoffman ve Robert De Niro gibi iki büyük dev oyuncu yer alıyor. Hicivli sahneleriyle öne çıkan Wag the Dog, özellikle medya veya reklam sektörüne ilgiliyseniz mutlaka izlemeniz gereken yapımlardan bir tanesi. Bir İspanyol yapımı olan Ceset isimli filmde öldüğü günün gecesinde morgda kaybolan Maika isimli bir iş kadınının daha ölümünün sır perdesi aralanmadan bir de üstüne kaybolmasıyla oluşan kaotik ve karmaşık durumu konu edinmekte. Son yıllarda tekrar yükselişe geçen İspanyol sinemasının örneklerinden biri olan yapım, özellikle kurgusu ve senaryosu ile ön plana çıkıyor. Daha önce Julia'nın Gözleri isimli filmi yazan yönetmen Oriol Paula'nın çektiği ilk uzun metraj yapım olan Ceset, bir ilk filme göre incelikli ve derin bir senaryoya sahip. Yönetmen yazdığı senaryoyu seyirciye güzel bir paketleme ile sunuyor. Ayrıca sizi de bir dedektife dönüştürerek hikayeyi çözmeniz için birçok ipucunu ekrana saklıyor. Zira filmin son anına kadar da bunu yapmaya devam ediyor. Özellikle suç, gerilim, polisiye temalı filmleri seviyorsanız Ceset filmi kaçırmamanız gereken bir yapım.
1949 yapımı The Third Man'de ucuz romanlar yazarak geçinmeye çalışan Holly Martins isimli bir yazar, eski arkadaşı Harry Lime tarafından Viyana'ya çağrılır. Viyana'ya giden Martins, arkadaşı Harry Lime'in trafik kazasında öldüğünü öğrenir. Peki Harry Lime gerçekten de ölmüş müdür? Kara film yani film noir türünün en önemli yapımlarından biri olan The Third Man, film boyunca Harry Lime karakteri gerçekten öldü mü yoksa ölmedi ve bir yerlerde mi saklanıyor sorularını soracağınız bir ikileme sizi hapsediyor. Sizler de Holly Martins gibi üçüncü adamı yani Harry Lime'in akıbetini soruşturmaya başlıyorsunuz. Film Cannes, BAFTA ve Oscar'dan da ödüllerle dönerek döneminde çok büyük bir başarıya da imza atmıştı. Özellikle müzikleri ve kendine özgü gotik tarzı ile türünün nadide örneklerinden biri olan The Third Man, kara film seviyorsanız kaçırmamanız gereken yapımlardan. Bir roman yazdığınızı düşünün. Yazdığınız karakterlerden biri birkaç gün sonra evinizin salonunda beliriyor ve siz ne yazarsanız onu yapıyor. İşte Ruby Sparks filmi de tam olarak bu olayı konu ediniyor. Paul Dano'nun canlandırdığı, kariyerinde hızlı bir yükseliş gösteren fakat duraklama dönemine girmiş Calvin, yeni romanında Ruby Sparks isimli bir kadına yer verir. Ertesi hafta ise bu kadın belirir. Romantik komedi filmi gibi gözüken aslında sizi derin düşüncelere hapsedecek yapım, yazarın elindeki tanrısal gücü, yarattığı karakterle olan bağını, ideal ilişki gibi kavramları ele alan Ruby Sparks, son yılların orijinal hikayelerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Umarım bahsettiğim filmler ilginizi çekmiştir. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Sizler de orijinal bulduğunuz yapımları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz videolardan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.